Komutanım.
Söylesene oğlum, ne oldu?
Hazır komutanım. 3 şehidimiz var komutanım. Otogarda asker uğurlaması sırasında bir suikast silahıyla ateş edilmiş. Komutanım.
Müfreze koğuşuna gidiyoruz oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Devam et, devam et.
Emredersiniz komutanım.
Rahat çocuklar, rahat. Bu saatte çay bulabiliyor musunuz burada?
Emredersiniz komutanım.
Oturun arkadaşlar. Bağlamayı kim çalıyordu?
Ali Tarhan Keskin emredin komutanım.
Keskinli misin?
Evet komutanım.
Ali. Git bağlamanı getir. Otur yanıma hadi.
Emredersiniz komutanım.
Otur Ali. Ali. Bağlama ortaya çıkınca herkes kalkar, baş köşe bağlamaya kalır. Otur. Bize bir şey çalar mısın?
Komutanım,
Evet.
ben utanırım.
Neden?
Komutanım, ben köylerde, düğünlerde neyim çalar söylerim. Sen albaysınız. Ben utanırım.
Sabahki otobüs saldırısında benim evlatlarım, sizin arkadaşlarınız şehit oldu. Akşam bir saldırı haberi daha aldık. Orada da şehitlerimiz var. Ben buraya bir komutanınız olarak gelmedim. Size başsağlığı dileyen bir büyüğünüz, Biraz içini dökmek isteyen bir silah arkadaşınız olarak geldim. O yüzden bu bir emir değil, bir rica. Çalar mısın?
Komutanım, bizim de içimiz yandı. Bizim oralarda içi yanan bozlak çığırır komutanım. Müsaade edersen ben de bozlak çığırayım.
Hay yaşa. Hadi.
Yanası yanası ciğer yanası, yansa da ağlamaz şehit anası. Ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş. Aman ananın yaktığı asker kınası kıyamete kadar silinmez imiş.
Ben şimdi anama ne diyeceğim Cem? Ha? Ne diyeceğim anama kardeşim ben?
Soğukmuş oralar, her tarafı karmış.
Ne diyeceğim?
Dağlar amansızmış, yollar darmış.
Bastığı yerde de bir mayın varmış, toprağa basarken bilinmez imiş. Aman bastığı yerde de bir mayın varmış, toprağa basarken bilinmez imiş.
Cem gitti, ben kaldım. Niye böyle oldu komutanım? Ha komutanım.
Nöbete giderken gününü saymış, az değil uz değil tam 14 aymış.
Niye böyle oldu?
Sizler Cem'in arkadaşı mısınız? Onun arkadaşı mısınız?
O gece görmedi ki bir yıldız kaymış, yıldız sahibine
Evet annem. Bizler Cem'in arkadaşıyız.
Açın dedim onlara yüzünü göreyim.
görünmez.
Ama açmadılar yavrum. Oğlumun son bir kez yüzünü göreyim dedim ama açmadılar. <laughs> Açmadılar.
Askerlik işte anacığım. Yani açmıyorlar.
<laughs> Sen onun arkadaşısın. Onu gördün mü? Onu gördün mü?
Nöbete giderken gününü saymış, az değil uz değil tam 14 aymış.
Gördüm anacığım. Gülümsüyordu. Gülümsüyordu.
<laughs> Yavrum. Cemil, yavrum.
O gece görmedi ki bir yıldız kaymış, yıldız sahibine
Ay.
Hadi kardeşim.
Ay.
görünmez imiş. O gece görmedi ki bir yıldız kaymış, yıldız sahibine görünmez imiş.
Muhterem kardeşlerim, bugün buraya vatan için canını feda eden şehidimiz Yakup Cem Avşar için cenaze namazını kılmak için toplanmış bulunmaktayız. Şehidimize Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Kardeşlerim, şehidimizden beklentimiz Allah bizlere de onun şefaatini nail eylesin. Amin. Muhteremler, Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hak ve hukukunuzu şehit kardeşimize helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun.
Uygun adım marş! Tut dur! Sağ, sola, dön! Şehit al!
Komutanım. Siz yaşayın olur mu komutanım? E kardeşim. Bak benim ciğerim yanıyor ama intikamımı alın demiyorum ha. Allah şahit şuram cayır cayır yanıyor. Ama siz o inat yaşayın he mi komutanım? He mi kardeşim? Sizin hatırınız bende büyük. Siz beni o kılıcın altından çekip aldınız. Allah sizi sevdiklerinize bağışlasın.
Çok üzgünüm Turgut. Keşke başka türlü karşılaşsaydık.
Senin Allah'ına kurban ben. Sizin Allah'ınıza kurban.
Turgut Avşar Adana!
Emre hayır. Emre. Emre yapma.
Senin Allah'ına kurban Turgut. Senin Allah'ına kurban. Senin yüreğin yayla gibi Turgut. Hala, hala intikam istemem diyorsun. Hala. Turgut, Allah şahidim. Eğer o fırsat elime geçerse, o kanı bozuk sürüsünü, beynini patlatmayan Emre adam değil. Turgut, keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner. O gün Turgut, o gün geldiğinde tek kardeşin değil, her kardeşin, her kardeşin intikamı alınır. O gün Turgut, o gün hesap kesilir.
Özür dilerim komutanım. Özür dilenecek bir şey yok Emre. Ben ne hissediyorsam sen onları söyledin. Hadi beyler araca.
Ne yapıyorsun sen?
Bayrak yapıştırıyorum.
Aslı'nın şoförü değil misin sen?
Evet, aslanım şoförüyüm.
Ne o, niye yapıştırıyorsun onu?
Bugün saldırılar oldu, şehitler var. Ben de işte evden çıkarken aceleyle yapıştıramadım. Dedim en azından arabada olsun yani.
Araba senin mi?
Yok, aslanımın da benim sorumluluğumda. Sen kimsin?
Sökeceksin ama lan.
Dur orada.
Sen kim oluyorsun lan? Ha? Sen kim oluyorsun sen? Haddin olmayan işlere karışma. Şoför. İşine bak.
Kubilay. Ne oldu oğlum? İyi misin?
Ne mi oldu?
Ha?
Hırsımdan ağlayacağım da millet görmesin diye işte. Zor tutuyorum kendimi.
Kubi, iyi misin oğlum? Kubi iyi misin?
Ya yemin ediyorum şeytan diyor ki bırak işi gücü git ya. Nerede arızası var, hastası var, geliyor beni buluyor şerefsizim.
Kubi, ne oldu oğlum?
Abi, şuna bir baksana ya. Şu bir insana batar mı ya? He? Şu bir insana batar mı? Batıyor işte.
Ben balık alacağım Barancığım.
Vallahi benim canım şöyle kanlı kanlı bir steak çekti ya.
Çok iyi. Aslıcığım sen? Sen ne alırsın?
Siz bakın, benim pek iştahım yok.
Ya biz sizi bir türlü neşelendiremedik Aslı Hanım. Bunun için bir şansımız var mı acaba? Heh şöyle ya. En sonunda.
İyi akşamlar. Nasılsın?
Aslıcığım, kim bu delikanlı?
Yüzbaşı Kaan Bozok.
Vay. Yüzbaşı ha? Kalan 99 tanen nerede yüzbaşım? Kapıda mı bıraktın?
Bir tanesini getirdim. Yersen.
Ne dedin sen?
Kaan yapma.
Bayrak için Kubilay'ı tartaklayan sen misin lan?
Diyelim ki benim. Ne olacak?
Kaan lütfen. Kaan yapma. Kaan, Kaan yapma.
Bir daha yaparsan o bayrağın direğini denemek zorunda kalırsın.
Ne dedin sen?
Yeter bir saniye. Bulunduğum yerde her zaman bunu yapmak zorunda mısın? Kaan. Kaan. Lütfen. Lütfen git. Lütfen.
Öyle olsun.
Bu aralar sayınız hızlı azalıyor yüzbaşı. 100'den 12 çıkınca kaç kalır ya?
Baran.
Ne dedin lan sen?
Ne dedin lan sen?
Kaan!
Hey, tutun şunu! Tutun şunu!
Kaan!
Hayır şunları! Tutun!
Kaan yapma! Yapma!
Bırakın lan!
Dur! Dur artık, dur!
Sen bu yemek yiyorsun. Hı? Bu yemek yiyorsun. Devam et. Ye yemeğini.